Evrensel yasalar. Evrensel yasalar insanlığın bilgelik ve anlayışını derinleştiren temel prensiplerdir. Binlerce yıl boyunca insanlar evrende gerçekleşen olayları anlamak ve açıklamak için farklı yasalara başvurmuşlardır. Bu yasalar fiziksel dünyanın yanı sıra metafiziksel ve ruhsal boyutları da içerir. Evrensel yasalar bilimden felsefeye, dinlerden spiritüel öğretilere kadar pek çok alanda önemli bir rol almıştır. Newton'un evrensel çekim yasası gibi fiziksel yasaları doğal dünyanın işleyişini anlamamıza yardımcı olurken, karma yasası gibi metafiziksel yasalar kişisel gelişim ve ruhsal bilinçlenme sürecinde rehberlik eder. Bu makale evrende yasaların derinliklerine bir yolculuk sunmayı amaçlamaktadır. Okuyucuya evrende meydana gelen olayların arkasındaki temel prensipleri anlamada bir rehberlik sağlayacak ve yaşamlarını daha anlamlı ve bilinçli bir şekilde yönlendirecek bilgiler sunmayı hedeflemektedir. Evrensel yasaların sınırlarını keşfetmek, içsel dengeyi bulmak ve kendi potansiyelimizi gerçekleştirmek için önemli adımdır. Bu makale okuyuculara bu yolculukta eşlik etmeyi ve evrenin derinliklerindeki bu evrensel gerçeklikleri keşfetmeyi umuyor. Evrensel yasalar fiziksel, metafiziksel veya metafiziksel olabilecek doğal düzenler ve prensiplerdir. Evrensel yasalar evrende her yerde ve her zaman geçerlidir ve doğal düzeni, hareketi ve etkileşimi açıklar. Metafiziksel olarak bazı inanç sistemlerinde evrenin işleyişini, karmayı veya ruhsal yasaları açıklamak için kullanılan evrensel yasalar da vardır. Bu yasalar evrenin doğasını ve işleyişini anlamak için temel bir çerçeve sağlar. Mevzuyu daha iyi anlayabilmek için bizim yaşamımızı önemli derecede etkileyen yasaları tek tek ele alacağız. bir. Neden sonuç ilkesi veya neden sonuç yasası. Bu ilkeye göre her eylem bir tepkiye neden olur. Herhangi bir olayın meydana gelmesinde bir neden vardır ve bu neden sonucu doğurur. Bu ilkeye göre olumlu düşünme olumlu sonuçlar doğururken olumsuz düşünme olumsuz sonuçlar doğurur. iki. Çekim yasası. İki cisim arasındaki kütlelerine bağlı olarak oluşan karşılıklı çekim kuvveti. Bu Newton'un evrensel çekim yasası olarak bilinir. üç. Karma yasası. Bu yasa her eylemin bir sonucu olduğunu ve kişinin davranışlarının, düşüncelerinin ve duygularının hayatlarını nasıl etkilediğini açıklar. İyi eylemler iyi sonuçlar doğururken kötü eylemler kötü sonuçlar doğurur. dört. Korunum yasaları. Enerjinin korunumu yasası enerjinin asla yok olmadığını, sadece bir şekilden diğer bir şekilde dönüştüğünü belirtir. Benzer formda kütle korunumu yasası kütle miktarının bir sistem içinde değişmediğini belirtir.
beş. Denge yasası. Bu yasa evrendeki dengenin bir parçası olduğumuzu belirtir. Yaşamımızda dengeli hareket ederek daha az çabayla daha rahat yaşam sürebiliriz. Denge yasasına uymadığımız zaman ise her taraftan hayat bizi çok yorar. Ayrıca bu yasa genellikle zihin, beden ve ruh arasındaki dengeyi de ifade eder. Yani yaşamımızda daha mutlu olabilmek için zihin, beden ve ruhumuza aynı miktarda veya dengeli bir şekilde özen göstermemiz gerektiğini belirtir. Bu yasaların çeşitli adları ve formları olabilir. Ancak temelde evrende işleyen düzeni ve bağlantıları açıklamak için kullanılırlar. Sonuç: evrensel yasaların derinliklerine bir yolculuk, bilgelik ve anlayışla dolu bir maceradır. Bu yasalar evrenin temel prensiplerini ve işleyişini anlamamıza yardımcı olurken kişisel gelişimimize ve ruhsal bilinçlenmemize destekler. Bu makale evrensel yasaların anlamını derinlemesine keşfetmeyi ve okuyuculara bu bilgileri kendi yaşamlarında nasıl uygulayacaklarını öğretmeyi amaçlamaktadır. Evrenin bu derinliklerindeki gerçekleri anlamak, içsel dengeyi bulmak ve yaşamlarımızı daha anlamlı hale getirmek için bir adımdır. Umuyoruz ki bu makale okuyuculara evrensel yasaların gücünü ve etkisini kavramalarına yardımcı olmuş ve onları daha bilinçli, bütünleşmiş ve tatmin edici bir yaşamın kapılarına doğru yönlendirmiştir. Evrensel yasaların ışığında ilerleyerek kendimizi ve dünyayı daha derin bir anlayışla kucaklama umuduyla. Çok teşekkür ederim.